Sülâsî mücerredlerin ismi fail ve ismi mef'ulleri diye konu başlığımızı koyalım arkadaşlar. Bu da D olsun. Sülâsî mücerredlerin ismi fail ve ismi mef'ulleri. Evet. Sülâsî mücerredlerin ismi fail ve ismi mef'ulleri. Konumuz bu arkadaşlar. Evet. Önce mastar ismimizi, sonra ismi faili, sonra da ismi mef'ulü yazalım arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak az önce ifade ettiğimiz şeyleri fail diye göstermiştik. Onu yazalım arkadaşlar. Bakın. F bizim birinci asli harfimizdi. F'den sonra bir tane ziyade kılınmış bir elif getiriyorum değerli arkadaşlar. Fa şeklinde okuyorum. Sonra bir tane ikinci asli harfimi, sonra da üçüncü asli harfimi arkasından koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra fa il tarzında okuyorum. Failin yani öznenin kalıbı, vezni bu değerli arkadaşlar. Fail. Evet, nesnenin kalıbı da mef'ul şeklinde. Mef, bakın bu zait harfim. Evet, bunun kalıbı da bu değerli arkadaşlar. Bu öznenin kalıbı fail şeklinde geliyor. Bakın kırmızılar benim asli harflerim. Siyah da zait harfimi gösteriyor. Birinci asli harfimden sonra harekesi olmayan sakin bir elif zait harfi getirmişim. Fail şeklinde okuyorum. İkinci asli harfimi esreli, üçüncü asli harfimi de cezimli olarak okuyorum arkadaşlar. Nesne kalıbında ise mef'ul başa harekesi üstün olan bir mim Harfi ziyade kılıyorum. Zait harfi getiriyorum. Sonra harekesi olmayan sakin bir vav harfi ikinci asli harfimden sonra getiriyorum. Birinci asli harfimi cezimli, ikinci asli harfimi ötreli, son asli harfimi de bu şekilde cezimli okuyarak mef'ul şeklinde veznini veriyorum arkadaşlar. Evet, şuraya arkadaşlar mastar diyelim. Mastar olsun. Bizim şuraya yazacağımız örneklerimiz. Onun altına yazacağımız ismi fail olsun. Onun altına yazacağımız da ismi mef'ul olsun arkadaşlar. Evet, misallerimizi yazmaya başlayabiliriz. Birinci misalimiz mastarımız nasr. Nasr. Manası yardım etmek demektir arkadaşlar. Nasr, yardım etmek. Bakın 3 harften oluşuyor. Üçü de asli harf. Zait harf yok benim bu mastarımda. İsmi failinde bak fail kalıbı birinci asli harften sonra yani nundan sonra bir elif getireceğim. Nasır şeklinde. Nasır. Nasr yardım etmek. Nasır yardım eden demektir arkadaşlar. İşi yapan, özne. Mef'ul işin üzerinde yapıldığı şahıs veya nesneyi ifade ediyordu. O da o zaman yardım edilen demek olacak ki mef'ul kalıbına soktuğumda bakın başa bir tane mim getiriyorum. Mim. Sonra birinci asli harfim nun. İkinci asli harfim sat. Sonra bir tane sakin bir vav zait harfi getiriyorum. Ve üçüncü asli harfimi koyuyorum. Ve üstün olarak okuyorum. Mansur. Manası kendisine yardım edilen demek. Nasır yardım eden, Mansur kendisine yardım edilmiş. Kendisine yardım edilen demek arkadaşlar. Bir sonraki mastarım ilm arkadaşlar.
Evet, ilm bilmek demektir. İlm bilmek demektir. Bilen kişiye yine aynı fail kalıbıyla bir tane elif ziyadesi kılmak suretiyle alim şeklinde okuyoruz. Bilen kişiye alim diyoruz arkadaşlar. Alim, bilen demektir. Peki bilinen aynı mef'ul kalıbına koyduğumuzda bakın ayın, lam ve mim harfleri benim asli harflerim. Başa bir tane zait mim harfi getirdim. Sonra birinci asli harfimi yazdım. İkinci asli harfimi yazdım. Ayın, lam. Sonra bir tane vav zait harfi getirdim. Harekesi sakin ve son asli harfimi yazdım. Ma'lum şeklinde okuyorum. Alim bilen, malum bilinen demek arkadaşlar. Sonraki misalimiz zulm. Arkadaşlar. Z ile yazılır. Zulm. Zulmetmek, eziyet etmek manasına gelir. Aynı şekilde bir tane elif getiriyorum. Birinci asli harfimden sonra. Nasıl okuruz? Zalim şeklinde. Zalim. Bakın birinci asli harfimi yazdım. Sonra harekesi sakin olan, harekesi olmayan bir elif koydum. Sonra ikinci ve üçüncü asli harflerimi birleştirdim arkadaşlar. Ve bunu üstünde okuyorum. İkinci asli harfimi esreli okuyorum. Zalim. Manası zulmeden demek. Zalim. Peki zulme uğramış, zulme maruz kalmış olana biz ne diyoruz? Mef'ul kalıbında mazlum diyoruz arkadaşlar. Bakın mim, z, vav ve mim. Mazlum, zulme maruz kalmış. Bu da zulmeden. Bu da mastarın kendisi. Zulüm. Bir sonraki misalimize geçelim. Amel. Bakın bu da 3 tane harften oluşuyor. Dolayısıyla bu 3 harfin hepsi asli harfler. Ayın, mim ve lam harfleri. Amel iş yapmak demek arkadaşlar. İş yapmak demek amel. İş yapan kişiye biz Aynı şekilde fail kalıbıyla zulümden zalim ürettiğimiz gibi birinci asli harfimizi yazdık. Yanına bir elif koyduk. Sonra ikinci asli harfimizi yazdık. Üçüncü asli harfimizle birleştiriyoruz. Ve bunu esreli okuyoruz arkadaşlar. Amil. İş yapan demek. İş yapan, amel eden, amel yapan. Peki üzerinde iş yapılmış olan şeye ne diyoruz? Ma'mul. Üzerinde çalışılmış, üzerinde amel edilmiş, üzerinde iş yapılmış manasına geliyor değerli arkadaşlar. Ma'mul. Evet, bu da mef'ul olmuş oluyor. Amel iş yapmak, amil iş yapan, ma'mul üzerinde iş yapılan demek arkadaşlar. Sonraki mastarımız halk mastarı, halk. Yaratmak demek arkadaşlar. Yaratmak. İsmi faili yani yaratma eylemini yapan halik. Halik. Aynı şekilde birinci asli harfimden sonra bir elif getiriyorum. Sakin bir elif, zait harf. İkinci ve üçüncü asli harflerimi birleştiriyorum arkadaşlar. Ve ikinci asli harfimi esreli olarak okuyorum. Halik, yaratan demek. Peki mef'ulü yani yaratılanı nedir? Bunun mahluk arkadaşlar. Mahluk. Bu da yaratılan demek. Halk yaratmak demek. Halik yaratan demek. Mahluk yaratılmış olan, yaratılan demek değerli arkadaşlar. Bir sonraki mastarımız cehalet değerli arkadaşlar. Cehalet bilmemek demektir mastar itibariyle. Peki biz bilmeyene yani bu mastarın failine ne isim veririz? Evet, bunun ismi faili cimden sonra bir zait elif harfi getirdim değerli arkadaşlar. Sonra ikinci ve üçüncü asli harflerimi birleştiriyorum. Ve ikinci asli harfimi esreli olarak okuyorum. Cahil, bilmemek demek. Bilmeyene cahil diyoruz. Peki bilinmeyen şeyin ismi nedir? Yani mef'ulü. O da mechul.
Evet arkadaşlar, mechul bilinmeyen demektir. Cahil bilmeyen ismi fail, mechul bilinmeyen demektir. Mesela feth. Manası açmak demek arkadaşlar. Yine aynı mantıkla açan fatih, açılan meftuh. Evet, meftuh açılan, fatih açan demektir değerli arkadaşlar. Bu meftuh. Evet, bir sonraki misalimiz hamd. Mastar olarak hamd, övmek demektir. Öven kişiye hamid deriz. Hamd eden, öven demektir. Bunu esreli olarak okuyoruz. Övülene de övülen, methedilen mahmud. Mahmud diyoruz arkadaşlar. Övülen demek. Mahmud. Evet, bir sonraki misalimiz zikr. Zikr anmak demektir arkadaşlar. Anan, zikreden kişiye şuraya bir elif okutucusu getireceğiz. Elif zait harfi, sakin. Bakın getirdik. Sonra ikinci ve üçüncü asli harflerimi getirdim ve ikinci asli harfimi esreli olarak okudum arkadaşlar. Zakir, zikreden demektir. Zikredilen şeye de mef'ul kalıbında arkadaşlar mezkür diyoruz biz. Mezkür, zikredilen demektir arkadaşlar. Evet, bir misal daha yazalım şuraya. Rızk mastarı. Evet. Beslemek, nimetle beslemek anlamına gelir. Rızk. Rızk veren razıktır arkadaşlar. İsmi fail vezninde. Rızk veren razık.
Zık. Bunu da eser olarak okudum. Kendisine rızık verilen, yani Allahu Teala Hazretleri razıktır. Bizler kendisine rızık verilenler konumundayız. Biz de mef'ul kalıbında merzuk oluyoruz arkadaşlar. Merzuk, kendilerine rızk verilenler.